And so I said, that is not a dog. That is my wife.
Someone set me up. Someone from the
Felt sorry for the boy, did you?
Casus filmleri, sinema dünyasında her zaman özel bir yer tutar. Gizli operasyonlar, sürükleyici entrikalar ve tehlikeli görevlerle dolu bu yapımlar, izleyiciyi baştan sona heyecan içinde tutar. James Bond gibi efsanevi casus karakterlerinin ötesinde de bu türe damgasını vuran birçok film bulunuyor. Bu videomuzda aksiyon ve gerilim tutkunları için James Bond tadında en iyi casusluk hikayelerine sahip on film önerisini bir araya getirdik. Unutulmaz sahneler ve zekice planlanmış operasyonlar için bu listeyi kaçırmayın. Hazırsanız sizi gizli ajanların dünyasına götürecek filmleri keşfetmeye başlayalım. Salt, başrollerinde Angelina Jolie'nin büyüleyici performansıyla izleyiciyi soluksuz bir yolculuğa çıkarıyor. Film, Evelyn Salt adında başarılı bir C I A ajanının bir anda ihanetle suçlanmasıyla başlıyor. Salt, hem masumiyetini kanıtlamak hem de peşindekilerden kurtulmak için zekasını ve dövüş yeteneklerini kullanmak zorunda kalıyor. Aksiyonun hiç düşmediği bu yapımda, her sahne sürprizlerle dolu ve sürekli değişen olay örgüsüyle sizi ekrana kilitliyor. Aksiyon, gerilim ve sürprizlerle dolu bir hikaye arıyorsanız, Salt'ı izleme listenize mutlaka ekleyin.
Gus March Phillips.
We're losing the war. Hitler is not playing by the rules.
iki bin yirmi dört yapımı The Ministry of Ungentlemanly Warfare, İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık ve gizli kalmış bir yönünü gün yüzüne çıkararak izleyiciyi heyecan dolu bir maceraya sürüklüyor. Bu film, Winston Churchill ve Ian Fleming'in öncülüğünde kurulan ve savaşın gidişatını değiştiren gizli bir askeri birimin gerçek hikayesinden esinleniyor. Yönetmenliğini Guy Ritchie'nin üstlendiği bu aksiyon yüklü film, hız kesmeyen tempolu sahneleri, ustaca kurgulanmış casusluk operasyonları ve güçlü karakterleriyle savaş filmi tutkunlarını mest edecek.
Your mission. Did you ever choose not to?
Ethan Hunt ve ekibinin Berlin'deki başarısız bir görevden sonra dünyayı nükleer bir felaketten kurtarmak için zamana karşı yarışmasını konu alıyor. Filmde sadakatler sınanıyor, karmaşık ittifaklar kuruluyor ve Hunt'ın geçmişi peşini bırakmıyor. Tüm bunlar yüksek tempolu kovalamacalar, göz alıcı dövüş sahneleri ve soluksuz izlenen bir helikopter takibi gibi unutulmaz aksiyon sekanslarıyla bezenmiş durumda. Aksiyon ve casusluk türünün hayranıysanız ve nefes kesen, akıllıca kurgulanmış bir macera arıyorsanız, Mission Impossible, Fallout izlenmesi gereken filmler listenizin en üstünde yer almalı. Hazırlanın, bu film sizi aksiyonun zirvesine taşıyacak.
Are following us?
Yes.
Is there one of
Guy Ritchie'nin yönetmen koltuğunda oturduğu The Man from U N C L E, izleyicileri bin dokuz yüz altmışların soğuk savaş atmosferine taşırken, aksiyon, mizah ve stilin mükemmel bir karışımını sunuyor. Başrollerde Henry Cavill, Armie Hammer ve Alicia Vikander gibi yetenekli oyuncular yer alıyor ve her biri filmdeki enerjiyi zirveye taşıyor. Hikaye, Amerikan C I A ajanı Napoleon Solo ve Rus K G B ajanı Ilya Kuryakin arasındaki zoraki işbirliğini konu alıyor.
For a special agent, you're not having a very special day, are you?
I chose this life. It's going to get me killed.
Charlize Theron'un başrolde parladığı Atomic Blonde, casusluk ve aksiyonun mükemmel bir birleşimi olarak öne çıkıyor. Berlin Duvarı'nın yıkılmak üzere olduğu bin dokuz yüz seksen dokuzda geçen film, izleyicileri Soğuk Savaş dönemi Berlin'in tehlikeli ve karanlık sokaklarında nefes kesen bir yolculuğa çıkarıyor. Theron, M I altının en yetenekli ve ölümcül ajanı Lorraine Brockton olarak sahneye çıkıyor. Lorraine, gizemli bir ajanın öldürülmesinin ardından kayıp bir listeyi bulmak ve dünya güç dengelerini tehdit eden bir komployu ortaya çıkarmak için Berlin'e gönderilir. Onun zekası ve dövüş becerileri bu tehlikeli görevde en büyük silahlarıdır.
Four in the morning, and I'm zoning, they say I'm possessed. It's a hundred, like the Romans, three hundred bitches, where the Trojans, baby, we living in the moment.
Palace now.
From Hunt for Red October.
Harrison Ford'un başrolde yer aldığı Patriot Games, aksiyon gerilim türünün klasikleri arasında kendine özel bir yer ediniyor. Tom Clancy'nin Jack Ryan karakterine dayanan bu film, gerilim dolu bir casusluk hikayesi ve tehlikeli bir intikam mücadelesini ustaca bir araya getiriyor. Jack Ryan, C I A'den emekli olmuş, sıradan bir hayat sürmeye çalışan bir analisttir. Ancak Londra'da tatil yaparken tanık olduğu bir terör saldırısını engelleyerek istemeden kendini İrlanda Cumhuriyetçi Ordusu'ndan bir terör hücresinin hedefi haline getirir. Ryan, ailesini korumak ve tehditleri bertaraf etmek için tekrar istihbarat dünyasına adım atmak zorunda kalır.
Patriot Games.
Manners maketh. Then let me teach you a lesson.
Matthew Vaughn'un yönetmenliğinde sinema severlerle buluşan Kingsman, The Secret Service, klasik casus filmlerine eğlenceli ve enerjik bir dokunuş katıyor. Aksiyon, komedi ve stilin ustaca harmanlandığı bu film, izleyicileri casusluk dünyasına farklı bir açıdan bakmaya davet ediyor. Hikaye, hayatında pek fazla başarı elde edememiş genç Eggsy'nin, babasının eski dostu olan Harry Hart tarafından prestijli ve ultra gizli bir casusluk organizasyonu olan Kingsman'a dahil edilmesiyle başlar. Eggsy, zorlu ve tuhaf eğitim süreçleriyle mücadele ederken, aynı zamanda megaloman bir teknoloji dahisi olan Valentine'ın dünyayı tehdit eden sinsi planlarını durdurmak için zamanla yarışır.
Do you know what that means? Then let me teach you a lesson.
There's a mole right at the
Casusluk temalı filmler arasında benzersiz bir yere sahip olan Tinker Tailor Soldier Spy, izleyiciyi Soğuk Savaş döneminin karmaşık ve tehlikelerle dolu dünyasına çekiyor. Yönetmen Tomas Alfredson'un ustalığıyla beyaz perdeye aktarılan bu film, ünlü yazar John le Carré'nin aynı adlı romanından uyarlanmıştır ve zengin, çok katmanlı hikayesiyle dikkat çeker. Filmin merkezinde emekliliğe zorlanan ajan George Smiley yer alır. İngiliz İstihbarat Teşkilatı'nın en üst kademelerinde bir Sovyet köstebeği olduğu şüphesi, Smiley'i geçmişiyle yüzleşmeye ve karmaşık bir ihanet ağını çözmeye zorlar. Her ipucunun, her diyalogun bir anlam taşıdığı bu gerilim dolu hikayede, izleyici zekice yazılmış entrikalarla baş başa kalır.
You chose to die instead of giving up your colleagues. That test you passed?
Christopher Nolan'ın yenilikçi vizyonunu sergilediği Tenet, izleyiciyi daha önce hiç deneyimlemediği bir aksiyon ve bilim kurgu yolculuğuna çıkarıyor. Filmin benzersiz özelliği, zamanda ileri ve geri hareket eden olay örgüsünü ustalıkla birleştirerek izleyiciyi baştan sona merak içinde bırakması. Başroldeki John David Washington, ismi açıklanmayan bir C I A ajanını canlandırırken, gizemli bir organizasyonla birlikte dünya çapında bir felaketi önlemeye çalışır. Bu süreçte zamanın tersine işleyişi konsepti, filmin temel dinamiklerinden biri olur. Kenneth Branagh'ın güçlü performansıyla canlandırdığı soğukkanlı antagonist ve Robert Pattinson'ın karakteri, hikayeye ayrı bir derinlik ve karmaşıklık katar.
Start looking at the world in a new way.
Don't try to understand it.
He has the skills of a dangerous.
You stop right there!
Aksiyon ve gerilim sevenlerin kaçırmaması gereken bir yapım olan The Bourne Identity, izleyiciyi Jason Bourne'un kimliğini ve geçmişini keşfetmeye çalışırken yaşadığı amansız kovalamacaya sürüklüyor. Robert Ludlum'un ünlü romanından uyarlanan bu film, soğuk sulara vurmuş ve hafızasını kaybetmiş bir adamın hikayesiyle başlıyor. Üzerinde gizemli bir kimlik kartı, sıra dışı yetenekler ve açıklanamayan dövüş becerileri olan Bourne, gerçekte kim olduğunu ve neden peşinde acımasız suikastçıların olduğunu anlamaya çalışır.
The Bourne Identity.
Someone set me up. Someone from the
So follow me up, 'cause this shit about to go.
Felt sorry for the boy, did you?
Eğer hala koltuğunuzda oturuyorsanız ve bu listedeki filmlerden birini izlemediyseniz, müthiş bir macera ve heyecan dolu anları kaçırıyorsunuz demektir. Umarım bu liste yeni favori filminizi bulmanıza yardımcı olmuştur. Daha fazla öneri ve sinemaya dair içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, hoşça kalın.